Burcu kadınlarını ve Boğa burcu erkeklerine gelen mesajlar neler olacak ve ben de bunları size iletmeye çalışacağım. Bakalım Boğa burcu kadınlarını ve Boğa burcu erkeklerini bu hafta neler bekliyor? İlk önce her burcu olduğu gibi kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Boğa burcu kadınları, Temmuz'un üçüncü haftasında potansiyel enerjimiz, arkadaşlar, arkadaşlarımızla ilişkilerimiz, akrabalarımızla, yakın dostlarımızla ilişkilerimiz ve aşk hayatımız, kariyer yaşantımız neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bakalım Boğa burcu kadınları için Temmuz'un üçüncü haftasında hayat nasıl geçecek? Hay Allah. Elimle çekeceğim artık. Yani kağıtlar birbirine yapışıyor. O kadar çok nem var ki. Hmm. Boğa burcu kadınları sanki bu hafta sizin aşk hayatınız artık e, sonuçlansın istiyorsunuz. Bu hafta bir şeylerin e, artık, pardon çok özür dilerim. Ve inanılmaz derecede bir rüzgar var, kusura bakmayın. Şimdi hayatınızda yeni başlangıçlar yapmışsınız fakat yeni başlangıçlar doğrultusunda geçmiş zamanınızdan gelen bir takım problemler, bir takım sorunlu insanlar ya da münasebette olduğunuz bir takım insanların problemleri ve sorunları sanki sizin hayatınızda <clears throat> etkisini gösteriyor ve sizin hayatınızda etkisini gösterirken bu hafta Temmuz'un üçüncü haftasında Boğa burcu kadınları aşk hayatıyla ilgili de bir takım radikal kararlar alacağınız ve bu kararlar doğrultusunda ilişkide bulunduğun, ilişkide olduğunuz erkek arkadaşınız, eşiniz ya da e, hayatınızdaki bu adam kim ise duygularınızı ifade edip e, düşüncelerinizi özgür iradenizle dile getirebileceğiniz, mahkemelik olaylarınız var ise, sonuçlanmayan durumlarınız var ise bunların çözümü için çok mücadele vereceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Boğa burcu kadınları için. Boğa burcu kadınları sanki geçmişte yaşadığınız o e, yanlış davranışlar ya da erkek arkadaşınızın e, uygun görmediği ya da yapmanızı istemediği veya ilişkinize zarar veren bir takım yanlış davranışları bu hafta itibariyle ilişkiniz yolunda gitsin, aşk hayatınız e, devam etsin, kariyer yaşantınızın sürekliliği için e, her şeye sanki temiz bir sayfa açıyorsunuz. Yeniden bir doğuş, yeniden bir başlangıç, e, eski e, sorunların ve problemlerin rafa kaldırılmasıyla birlikte siz hayatınızı daha temkinli yaşamak için, daha sağlam adımlar atabilmek için ya da kendinizi garanti altına alabilmek için bu hayatınızdaki olan kişiyle birlikte e, bütün e, bu anlaşamamazlık durumlarınızın ifadesi ve dertleşmenizle birlikte siz e, bu hafta artık <clears throat> bu sorunlu zamanların yerini güzel zamanların alması için bir takım radikal kararlar alıyorsunuz. Evet, bu boşanma durumları da olabilir. Eğer bir adamdan ayrılmak istiyorsanız, hayatınızdaki bu insanı artık etrafınızda ve çevrenizde görmek istemiyorsanız, bu insana da kesin ve net olarak kendinizi ifade edebilip, e, sorunları ve problemleri e, masaya yatırıp konuşabileceğiniz bir zamandan bahsediyor kartlar. Enerjiniz inanılmaz derecede yüksek ve bu enerjiyle birlikte kendinizi hem sağlama almak istiyorsunuz hem de e, bu problemlerin aşılması için erkek arkadaşınızla ya da hayatınızdaki adamla konuşma eğilimleriniz inanılmaz derecede yoğun. Bu yoğunluk mertebesinde sizin e, yetenekli olduğunuz alanlar, kabiliyetli olduğunuz alanlar, becerikli, becerikli demeyeyim de el becerilerinizin olduğu anlar ne ise bunlara daha fazla yoğunluk verebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Belki de bayram dolası, dolayısıyla sarma sarmak, börek yapmak, işte e, temizlik yapmak gibi böyle hani pratik olduğunuz ve sizin e, enerjinizi de, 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 deşarj edebilecek bir enerji yoğunluğundan bahsediyor kartlar Boğa burcu kadınları için. Ama aşk hayatınıza dönüp baktığımda siz artık aşkınızla, ilişkinizde bir takım olayların e, sağlama alınmasını istiyorsunuz. Artık bütçe planlaması mı yapmak istiyorsunuz veya kendinizi ifade etmek hususunda geç kalınmışlıklarınız var ise bu geç kalınmışlıkların artık bir an önce sonlanması için e, biterse bitsin ya da devam edecekse edecek etsin gibi böyle özgür hür iradenizle kendinizi ifade edebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Aynı zamanda sizin e, geçmiş zaman ya da yakın geçmiş zamandan e, bir takım tanıdığınız dostlarınız, arkadaşlarınız, çevreniz sizin hakkınızda e, bir dedikodu itibariyle e, ilişkinize Bir takım iftiralar ya da etkileyebilecek sözlerde bulunabilir. Bu sözler doğrultusunda erkek arkadaşınızla bunun e, muhasebesini yapıp e, tartışmalı ortam ya da e, kendinizi ifade etmek hususunda sanki e, ifade verir alanlarda kendinizi bulabileceğiniz bir Temmuz'un üçüncü haftası sizi bekliyor. Karşınızdaki insan sizi tanımak istiyor, sizden emin olmak istiyor. Sizinle birlikte bir yola çıkmış ve bu yola çıkar iken sizin e, A'dan Z'ye tanımak istediğini kesinlikle ve kesinlikle bir kere e, kendi bünyenize benimseyin ve özümseyin. Bu karşınızdaki insan kim ise siz onu nasıl tanımak, nasıl e, hayatınıza aldığınız insanı kim olduğunu merak ediyorsanız bu karşınızdaki insanın da sizi e, bu kadar araştırması ya da bu kadar e, derinlemesine size sorular sorması sizi e, incitmesin, sizi üzmesin. Çünkü bu karşınızdaki, ya kariyer yaşantınızdaki de araştırmalar tamamen sizi tanımak ve sizinle, e, sizi bilmek ve e, hayatlarındaki kadının kim olduğu hususunda bilgi almak doğrultusunda yapılacak olan bir araştırmaymış ve bu araştırmalar doğrultusunda sizin de kendinizi ifade etmeniz ya da sizin de bu konu hakkında e, doğru ya da yanlış bilgiler vermenizi karşı taraf özenle dinleyecekmiş Sayın Boğa burcu kadınları. Bir para var, bir bütçe var. Bu bütçenin değerlendirilmesi ya da harcanması hususunda çok temkinli davranıyorsunuz bu hafta. Ee, kendi bulunmuş olduğunuz lüks yaşantının ya da kariyer, e, lüks ya da şu an devam eden, idam eden yaşantınızın sallantıya girmemesi için e, emin adımlar atan bir boğa burcu kadınından bahsediyor kartlar. Çok fazla aman harcama yapmayayım, e, kendi konfor alanımdan çıkmak istemiyorum diyen bir boğa burcu kadınıyla bu hafta karşı karşıyayız. Boğa burcu kadınları, evet, siz bu kadar temkinli davranıyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, işte şu öyle mi yapalım, böyle mi yapalım derken zaman akıp gidiyor. Bu zaman akıp giderken işte bu erkek arkadaşınız, hayatınızdaki olan adam, geçmiş yaşantınızdaki bazı pürüzler ve doğru pürüzler ya da dedikodular sayesinde sizin hayatınızı biraz e, irdeleyecek, biraz öğrenmek isteyecek, biraz e, sanki hani bir yerlere de gitmek istememe eğiliminiz, temkinli davranmak isteme eğiliminiz sanki bu e, sorgu ve sual ortamından kaynaklanan, bu pürüzlerden kaynaklanan, sıkıntıdan kaynaklanan ve e, siz e, tekrar konuların gündeme gelmesiyle birlikte düşük bir enerji, yani bu insan moral bozukluğu denir buna. Bu moral bozukluğuyla birlikte bazı e, durumlar ve bazı etkinliklere, bazı organizasyonlara katılmamak eğiliminde bulunabilir misiniz sayın Boğa burcu kadınları? Ama şöyle de bir şey var. Eğer ki bu olayların üzerinden gelip karşı tarafla güzel anlaşmalar ve güzel güzel şekilde irtibatınızı e, kurabilirseniz çok güzel bir aşkın meyvelerini bu hafta atıyormuşsunuz sayın Boğa burcu kadınları. O yüzden e, yanlış olmadan doğru bir dille bunların ifade edilmesi sizin için bu hafta çok önemli sayın Boğa burcu kadınları. Şimdi Boğa burcu bayramınız mübarek olsun. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun kalırım. Şimdi Boğa burcu kadınlarıyla devam et, Boğa burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Boğa burcu erkekleri Temmuz'un üçüncü haftasına girmiş iken Boğa burcu erkeklerinin potansiyel olarak enerjisi nasıl olacak? Kariyer yaşantısı, aşk yaşantısı, mesleki anlamda ilerleyişi nasıl gözüküyor? Ay, kartlar yapışıyor bu arada, inanılmaz derecede. Biz de terden yapıştık kaldık zaten. İnanılmaz derecede. Boğa burcu erkekleri Temmuz üçüncü haftası itibariyle bakalım Boğa burcu erkeklerine hangi mesajımız ve uyarımız gelecek? Şöyle şöyle yapalım. Şimdi Boğa burcu erkekleri, siz de ah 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 ya Koç burcu kadınlarıyla aynı kaderi hemen hemen paylaşıyorsunuz diyebilirim Boğa burcu erkekleri. Boğa burcu erkekleri, sizin bu gitmek eylemleriniz, diğer yerlerde arkadaşlarınızla birlikte takılalım, edelim, ne olursa olsun ben arkadaşlarımla olacağım, artık zincirimi kıracağım. Bu hafta özellikle Temmuz'un üçüncü haftasında bazı arkadaşlıklarınızla, bazı ortaklıklarınızla e, irtibatı kesip yalnızca ve yalnızca kafa dengi olan arkadaşlarınızla birlikte vakit geçirme eğilimleriniz inanılmaz derecede yüksek olarak gözüktü. Hane içerisinde hiçbir sorun ve hiçbir problem getirmek istemiyorsunuz. Aynı zamanda yönetimde olduğunuz ya da irtibatta olduğunuz akrabalarınız ya da eşiniz, dostunuzla irtibatınızı birden kestirip atmak, hatta yönetmek bile istemeyebilirsiniz bu hafta itibariyle Sayın Boğa burcu erkekleri. Neden böyle bir eğilim içerisindesiniz? Çünkü artık Boğa burcu erkekleri biraz daha e, hayatı başka bir gözle baş, hayata başka bir gözle bakmak istemek, arkadaşlarının deneyimlerinden yararlanmak isteme eğiliminden dolayı kaynaklanan, e, ilişkisinin de monoton gitmesinden ya da ilişkisindeki o can sıkıntılı can sıkıntılı dönemin sona ermesini isteyen Boğa burcu erkekleri bu hafta e, dostlarıyla ve arkadaşlarıyla, yani bu e, kesinlikle şey değil, iş arkadaşlıkları ve e, normal e, akraba arkadaşlıkları falan değil. Bunlar normal, hani böyle daha önceki iş yaşantınızda olmayan ya da asbelkader bir ortamda tanıştığınız, yeni tanıştığınız arkadaşlar doğrultusunda e, bu insanlarla birlikte bir takım etkinliklerle faaliyetler yapmak eğilimleri içerisinde olacaksınız. Sanki ilişkiniz, aşkınız, e, yeni bir arkadaşlıklar, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar sayesinde e, haneyi bırakıp, bütün o çevresini bırakıp, e, yaşantıyı bırakıp, arkadaş, e, daha önceden tanışmış olduğu insanları bırakıp tamamen kendi kendi kendinizi motive etmek ya da e, başka insanların da hayatlarına girerek onların enerjisini almak isteme eğilimi içerisinde bulunabileceğiniz Temmuz'un üçüncü haftasından bahsediyor kartlar Boğa burcu erkekleri için. Boğa burcu erkekleri e, daha önceden geçmiş yaşantınızdaki e, birlikte olduğunuz bir kadın bu hafta hayatınıza giriyor. Tekrar bu kadınla karşılaşmanız büyük bir olasılık. Bu kadınla karşılaştığınız anda e, sizin bu kadının e, gördüğünüzde memnun kalır mısınız, kalmaz mısınız bilmiyorum ama bu gideceğiniz ortamlarda bu geçmiş yaşantınızda birlikte olduğunuz ve ayrıldığınız bu kadının muhabbetinle ve sohbetinle birlikte e, karşılaşabilirsiniz. Bu kadının dedikodularıyla ilgili duyumlar alıp bu kadınla ilgili e, bir takım dedikodularda siz de e, nasibinizi alacaksınız ve bu nasibinizi almak doğrultusunda e, kendi yapmış olduğunuz harcamalardan ya da kendi ilişkilerinizle ilgili bir takım dedikoduları sizin de yaymanız olası ve mümkünmüş. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu kadının dedikodusunu ya da bu kadının bu kadınla ilgili e, sohbeti ve muhabbeti e, bu insanlar arasında yapmamanız gerekiyormuş. Bu insanlar e, bu kadınla ilgili ya da bu kadınlarla ilgili ya da geçmiş yaşantınızda kadın ya da erkek kimse bunun dedikodusu masada yatırılan, kesinlikle bu dedikoduların arasına girmemeniz gerekiyormuş. Kesinlikle bu dedikodular içerisinde bulunmamanız gerekiyormuş Boğa burcu erkekleri. Buna özen gösterelim. Aa, şunu tanıyor musunuz? Şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış diyorlarsa hani bu tamamen ve tamamen sizin e, o insan ile ilgili e, ulvi ve manevi görüşleriniz, psikolojik olarak bakış açınızın değerlendirilmesiyle ilgili bir sorgu mehali olacakmış. Bu sorgu mehali içerisinde siz eğer bu insanla görüşmüyorsanız ve görüşmüyor olarak gözüktünüz, irtibatınız da yok. Bilip bilmeden bu insanlarla, bu insanlar hakkında konuşmayın. Bilseniz bile bu hafta dedikodudan uzak durmaya özen gösterin Sayın Boğa burcu erkekleri. Daha sonra E, bu iş yaşantınızla ilgili ya da yönetimde olduğunuz kariyer yaşantınızla, kariyer yaşantınızla ilgili bir yıkıma sebebiyet verecekmiş. Kesinlikle dedikodu ortamlarından uzak durmaya özen gösterin Sayın Boğa burcu erkekleri. Yeni arkadaşlıklar doğrultusunda çıkacağınız seyahatler, yapacağınız etkinlikler ve faaliyetler size evet iyi gelecek. Hane içerisinde herhangi bir maddi sıkıntıya düşürmeden kendi bütçenizle, kendi durumunuzla çıkacağınız seyahatler ya da organizasyonlar, bu tamamen sizin özbenliğinizle gitmiş olduğunuz ve almış olduğunuz bir karar. Ama bulunduğunuz ortamda herhangi bir kişinin dedikodusu yapıldığı zaman bu daha sonra sizin üzerinize patlak verecekmiş. Bu yüzden bu insanların dedikodu ortamında ya da e, sorgu halinde pek fazla bulunmamaya çalışın der kartlar Boğa burcu erkekleri için Temmuz'un üçüncü haftasında. Buna dikkat edin Sayın Boğa burcu erkekleri. İyi bayramlar diliyorum. Kurban bayramınız da mübarek olsun. Temmuz'un son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.